Türkiye'den Belçika'ya ve Polonya'ya giden araçlarda 40 binin üzerinde sahte tekstil ürünü ve aksesuar bulundu. 19 Eylül 2025 tarihinde Kapitan Androva Gümrük Kapısı'nda gerçekleştirilen iki ayrı denetimde toplam 40.775 adet tekstil ürünü, spor ayakkabı ve çanta ele geçirildi. Ürünlerin üzerinde ünlü ticari markaların içerikleri olduğu ve fikri mülkiyet haklarının ihlalinden şüphelenildiği bildirildi. En çok taklit ürün 11 Eylül 2025'te Belçika'ya giden ve yabancı plakalı bir çekiciyle taşınan yükte rastlandı. Araç sürücüsü olan Türk vatandaşı taşınan ürüne gerekli evrakları ibraz etti. Ancak detaylı aramada aralarında 20.005 tişört, gömlek, pantolon, spor takımı, 13.061 çift çorap, 2780 adet boxer, 300 erkek gömleği, 180 çift ayakkabı ile 1615 çanta ve cüzdanın da bulunduğu çok sayıda taklit ürün bulundu. Bir sonraki gün 12 Eylül 2025'te Türkiye'den Polonya'ya giden bir başka araca yapılan kontrolde ise ünlü markaların ad ve logolarını taşıyan 2834 tekstil ürünü bulundu. Avrupa Birliği'nin 608'e 2013 sayılı fikri mülkiyetin korunmasına ilişkin yönetmeliği gereği tüm ürünlere el konuldu. İlgili marka sahiplerine durumlarından haberdar edileceği belirtildi.